Buradan çıkarız. Hemen şöyle tepesine çıkalım. Hayır. Canavarlar doğdu. Canavarlar doğdu. Kaç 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 kaç. Tamam. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Tamam. Geçtim. Ben buradan geçmiştik. Buradan devam edelim. Şuradaki düğmeye çıkalım. Çünkü burası metal. Biz de metal eşyamızı aldık. Tamam. Yer açıldı. Buradan bu tarafa gidelim. Ama burası kırmızı taraf. Ha. Oyunun en başındaki yere geri döndük. Burada ne yapacağız? Neden geldik ki buraya? kırk dokuz yıldızım var hala. Buradan gidelim. Ha, buna sıkacağız. Ha, anladım. Buradan yukarı çıkacağız. Buradan buna sıkacağız. Üstüne geçeceğiz. Tamam. Buradaki eşyayı alalım. Mavi tarafa şimdi gidebileceğiz. Büyük ihtimalle. Buradan gideceğiz. Devam, devam, devam. Buradan şuradaki taraftaki mavi tarafın oradaki yerine gideceğiz. Aa, neden dokunuyorum? Dokunmadan gitmem lazım. Şu taraftaydı diye hatırlıyorum. Kafam karıştı. Ne tarafta olduğunu hemen unuttum. Büyük ihtimalle şuradaki tarafa gideceğiz. Çünkü o tarafa hala gidemiyoruz. Orası için farklı bir eşya lazım.
O kristale gitmem lazım şu anda. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar sonra bakacağım. Dev kılıca gideceğim ben. Dev kılıç var. Eşyaları alabiliyorum. En pahalısı bu. Bunu alalım. Hayır, param yetmiyor. O zaman bu. Bunu da alamam. Tamam, bunu alırım. Bunu alamam. Bunu alırım. Tamam. Burada ne yapacağız? Yer var orada. Şuradan hemen yiyecek alalım. Canım full. Hızlı olmam lazım. Ama ilk önce şunu aç. Şunu aç. Şuna vur. Hayır. Tamam, güç küpü duruyor. Zıplat. Vuracağım. Böyle daha kötü, daha çok götürüyor. Tamam. Hayır. Canım çok az. Can almam lazım. Can almam lazım. Can. Tamam. Sağ sola hareket edeceğim. Küçükler beni vuramasın diye. Tamam. Uzaktan vurmam kötü götürüyor hasarını. Tamam. Hayır. Yine öldüm. Oh, sakin olalım. Şu da sıkıyor. Onu da öldüremiyorum. Huh, hızlı olalım. Kendimi de... Tamam. Hayır hayır küçükler. Böyle böyle öldüreceğim. Şu şekilde.
Öldüreceğim. Hayır. Tamam. Hayır, siz de gelmeyin. Ee! Al bu, şunu. Hah. Bu sefer öldüreceğim. Son bir tane. Son bir tane daha. Öldürdüm. Yes be. Ne oluyor? Meteor mu yağıyor? Ne oluyor? Zengin olduk. Zengin, zengin, zengin. Ama her yere hala bir şeyler düşüyor. Ses kesildi. Oo, bir sürü para aldık. Tamam. Tamam. Buradan devam edelim. Değişik bir alana geldik. Tamam. Yarısını son çekelim arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.